Merhaba değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi sekiz Aralık Perşembe akşamının en çok izlenen dizilerini ve reyting sıralamalarını sunacağım. Hadi hemen başlayalım. Beşinci sıradaysa haftaya final yapacak olan Kendi Düşen Ağlamaz dizisi bulunuyor. Bu hafta aldığı bir yetmiş bir reyting puanıyla beşinci sıraya yerleşen dizi, geçen hafta beşinci sıradaki yerini koruyarak istikrarını sürdürüyor. Dördüncü sırayı ise uzun soluklu polisiye drama Arka Sokaklar dizisi alıyor. Dün gece çift mesai yapan dizi elde ettiği üç kırk bir reyting puanıyla dördüncü sıraya yerleşti. Cuma yani bu akşam da normal gününde yayında olacak. Üçüncü sıradaki dizi ise Sakla Beni. Bu hafta dört doksan sekiz reyting puanıyla üçüncü sıraya yerleşti. Geçen hafta ikinci sırada olan dizi bu hafta bir basamak gerileyerek üçüncü sıraya indi. Dizi bir önceki haftada da zirveyi görmüştü. İkinci sırada ise entrikalarla dolu bir atmosfere sahip Aldatmak dizisi bulunuyor. Bu hafta elde ettiği beş otuz iki reyting puanıyla bir önceki haftaya kıyasla sıralamada bir basamak yükselerek tekrar ikinci sıraya yerleşti. Haftanın zirvesinde yer alan dizi, romantizm ve dram türündeki Hudutsuz Sevda oldu. Bu hafta aldığı yüksek reytingle beş seksen altı puanla birinci sırada yer almayı başardı. Geçen hafta da aynı puanla zirvedeydi ve izleyiciler tarafından büyük ilgi görmeye devam ediyor. Perşembe gecesi televizyon ekranlarında yaşanan bu değişimleri sizlere aktardık. Unutmayın, izleyici tercihleri her zaman heyecan dolu sürprizlere gebe. Bir sonraki hafta birbirinden iddialı dizilerle ekranlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.